Çocuk Gelişimi Lisans Programı aday öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ben Biruni Üniversitesi Çocuk Gelişimi bölümündeyim. Orada öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere sunacağım sunumun adı gelişimsel bir araç olarak, yani gelişimi destekleyici bir araç olarak çocuk kitapları ile ilgili bir sunum gerçekleştireceğim. Neden bu konuyu seçtim? Öncelikle bu konu benim uzmanlık alanım. İkincisi, biliyorsunuz erken çocukluk döneminde uyarıcı çevre söz konusu olduğunda çocuk kitapları oldukça önemli bir yere sahip. Resimli çocuk kitaplarından biz dil gelişimi, bilişsel gelişim, sosyal duygusal gelişim gibi temel gelişim alanlarını desteklemek için faydalanıyoruz. O yüzden bugün size bu konuyla ilgili bir sunum gerçekleştireceğim. Çok sevdiğim bir söz var. Öncelikle bununla bir giriş yapmak istiyorum. Kitaplar belki tek başına dünyayı değiştiremez ama o kitapları okuyan çocuklar dünyayı değiştirebilirler. Bunun gerçekten böyle olduğuna inanıyorum. Ve resimli çocuk kitaplarının tanımıyla sunumuma başlamak istiyorum. Resimli çocuk kitapları nedir? 3-6 yaş dönemindeki çocuklar için hazırlanmış, özel olarak hazırlanmış kitaplardır. Bu kitapların çıkış noktası hedef kitlesinde bulunan yaş grubunun gelişim düzeyini dikkate almaktır. Yani biz 3-6 yaş grubu çocukların gelişim düzeylerini çok iyi bilmeliyiz ki onların gelişimini destekleyen uygun çocuk kitaplarını da seçebilelim. Bu kitapların en önemli amacı ise çocukların küçük yaşta kitaplarla tanışmasını sağlamak ve onların gelecekte iyi bir okur olmalarını sağlamak. Neden küçük yaşta çocuk kitaplarıyla tanışmak, kitapları sevmek bu kadar önemli? Çünkü günümüzde yapılan çalışmalar, güncel çalışmalar bize gösteriyor ki erken dönemde çocuk kitaplarıyla haşır neşir olan çocukların erken okur yazarlık becerileri gelişiyor ve erken okuryazarlık becerileri dediğimiz beceriler de akademik becerilerin yordayıcısı. Yani bu şu demek aslında özet bir cümleyle. Çocuklar kitaplarla erken dönemden itibaren ne kadar etkileşim içerisinde olurlarsa akademik becerilerinde de o kadar fazla başarı bekliyoruz. Şimdi bu kitaplarda okul öncesi döneme hitap ettiği için tabii ki yazı çok daha az, daha çok resimlerden oluşan kitaplar. Yani kitap sayfasını düşündüğümüzde kitabın 4'te 3'ünü resim kaplıyor. Küçük bir alanında yazı kaplıyor. Biz de zaten bu yüzden onlara resimli çocuk kitapları diyoruz. Peki kitap seçimi dedik. Şimdi yaşlara göre nasıl kitaplar tercih edeceğimize geçmeden önce şundan birazcık bahsetmek istiyorum.
İyi kitap nedir? İyi kitap ne değildir? Öncelikle. Keşke burada karşılıklı olsaydık, böyle bir süreç olmasaydı ama bu şartlar altında ben birazcık kendim sorup kendim cevaplayacağım. Şimdi şöyle ki iyi bir kitabın, yani iyi bir kitap olarak nitelendirdiğimiz kitabın en çok satanlar listesinde olması, mutlaka ödüllü olması, tavsiye listelerinde mutlaka yer alması gerekmiyor. Evet, bu kitaplar genelde iyi kitaplar oluyorlar ama bana kalırsa iyi bir kitap çocuğun okumasından keyif aldığı kitaptır. Bunun karşısında ne duruyor? Didaktik bir anlatıma sahip olan, çocuğa parmak sallayan, öğüt veren kitaplarsa iyi kitap kategorisine girmiyor. Çünkü didaktik kitaplardan biz yetişkinler de hoşlanmıyoruz. Bu yüzden çocukların hoşlanmasını hiç ama hiç beklemiyoruz. Bu kitaplarda farklılıklara saygı ve benlik algısını destekleyici öğeler olmasına önem veriyoruz. Yani belli bir topluluğu, ırkı, dili veya dini hedef alan ya da aşağılayan ifadelerin bulunduğu kitapları kesinlikle ama kesinlikle çocuklara tavsiye etmiyoruz. Bu kitaplarda evrensel değerlerin vurgulanmasını tercih ediyoruz. Dürüstlük, sevgi, dostluk gibi. Toplumsal cinsiyet eşitliğini dikkate alan, bu kalıp yargıları yıkmaya yönelik olan kitapları yine iyi kitaplar olarak değerlendiriyoruz. Tabii söz konusu çocuk kitapları olduğunda içerisinde yer alan cümlelerin basit, anlaşılır, sade, çok fazla devrik cümle içermeyen sade bir yapıda olmasını bekliyoruz. İçeriğindeki karakterlerin, içerisindeki karakterlerin çocuğun özdeşim kurabileceği, model alabileceği karakterler olmasını istiyoruz. Ama bu şu demek de değil, yani hepsi işte böyle mükemmel olsun, güçlü olsun, güzel olsun, işte çok uslu olsun, akıllı olsun, böyle bir beklentimiz yok. Çünkü böyle bir insan, böyle bir çocuk yok. Yani mükemmel karakter kavramından oldukça uzak anlatmak istediğim. Aksine karakterin aksaklıkları olabilir, bir takım sorunları olabilir. Burada önemli olan o sorunları çözmek için sarf ettiği gayret, çaba ve bunlarla nasıl başa çıktığı konusunda bize ilham verecek bir karakter olması. Yine tabii ki resimli çocuk kitaplarından söz ediyoruz. Resimlemesi çocuk için ilgi çekici, hayal gücünü ve yaratıcılığı da destekleyici nitelikte olmalı. Evet, burada şu anda siz ekranda görüyorsunuz bazı resimli çocuk kitaplarından bazı örnek sayfalar.
Peki, resimli çocuk kitapları gelişimi nasıl destekliyor? En çok hangi gelişim alanlarını destekliyor? En başta da bahsettiğim gibi dil gelişimi, sosyal duygusal gelişim ve bilişsel gelişim alanlarını yoğunluklu olarak destekliyor. Şimdi kısaca 3-4 yaş, 4-5 yaş ve 5-6 yaşın gelişim özelliklerinden ve bu dönemde bulunan çocukların gelişimlerini, çocuk kitaplarını nasıl destekleyebileceğimizden bahsedeceğim. Şimdi 3-4 yaşa baktığımızda basit zıt kavramları ayırt ediyor çocuk. Birden 10'a kadar sayabiliyor. Renkleri, özellikle ana renkleri biliyor ve eşleştirebiliyor. Resimde gördüğü nesneyi tanımlayabiliyor. Dil gelişimine baktığımız zaman 3-4 yaşta 3-4 kelimelik cümleler kurabiliyor artık. Neden, nasıl, kim sorularını sorabiliyor. Burada sohbete katılabiliyor. Dil gelişimiyle ilgili aslında büyük bir ilerlemenin başladığı yaşlar 3-4 yaş, yani neredeyse yetişkin kadar akıcı bir şekilde konuşabiliyor çocuk. Sosyal duygusal gelişime baktığımızda nezaket sözcüklerini kullanabiliyor. Duygularını ifade edip başkalarının duygusal ifadelerini fark ediyor. Yani empatinin temelleri bu dönemde atılıyor ve kendisi hakkında olumlu ifadeler kullanıyor. Demek ki bizim bu dönemde seçeceğimiz kitaplar bu gelişim özelliklerini bildiğimizde oldukça kolay olacak ve sadece kitap seçimi değil, kitabın nasıl okunacağı da önemli. Yani biz bu dönemde çocuğun kavram gelişimini desteklemek istiyorsak işte okuduğumuz kitapta renkler, işte şekillerle ilgili kavramları çocuğa resimde gösterip bunlar hakkında konuşmamız, çocuğa sorular sormamız önem arz ediyor. Yani sadece kitabı düz bir şekilde okumak değil, içerisindeki kavramlarla ilgili soru cevap şeklinde ilerlememiz önemli. Yine bu dönemde bilmece, kısa şiir ve tekerleme içeren kitaplar ya da bu araçlarda kullanılabilir. Ve önemli olan 3-4 yaş grubunda dikkat süresi birazcık daha kısa olduğu için ve karmaşık olayları takip etmekte zorlanacağı için olay örgüsünün basit, anlaşılır ve karakterlerin de çok fazla olmaması önemli. Yani işte bir karakter olabilir, maksimum 3 karakter olabilir ve bu karakterler çocuğun çevresinde gördüğü insanlar, hayvanlar gibi karakterler olabilir. Yine bu dönemde çocuğun duygularını anlamasına olanak verecek kitaplar seçmek de önemli. Burada da 3-4 yaş grubu için uygun olan bazı kitaplardan örnekler görüyorsunuz. Evet, yine önerdiğim bazı kitaplar var burada da.
Gelelim 4-5 yaşa. 3-4 yaştaki bilişsel, dil ve sosyal duygusal gelişim alanında artık artışlar devam ediyor. Bilişsel gelişimde 1'den 20'ye kadar sayabiliyor. Mekanda konumla ilgili yönergeleri algılayabiliyor. Bir olayı oluş sırasına göre sıralayabiliyor. Dil gelişiminde artık çok daha fazla sözcükle cümle kurmaya başlıyor. 4-5 sözcüklü cümleler geliyor bu dönemde. Sözcüklerin anlamını soruyor. Deneyimleriyle ilgili konuşuyor. Yine sosyal duygusal gelişimde duygularını jest ve mimiklerle ifade edebiliyor. Gerektiği durumda özgüvenli ve bağımsız davranabiliyor. Sosyal problemleri çözme konusunda da becerileri gelişmiş oluyor. Yine bu dönemde söz konusu kavramları geliştirmeye yönelik kitaplar, bunlarla ilgili sorular sormak, hikayeyi oluş sırasına göre çocuğa sıralattırmak, sormak, ne olmuştu, sonra ne olmuştu, oradan geldiğinde nereye gitmişti, orada kimle karşılaşmıştı gibi sorular sormak, zaman kavramını vurgulamak, mevsimlerin özellikleri, günün farklı saatleriyle ilgili konuları olan bu kavramların geçtiği kitapları sunmak yine önemli. Merak duygusunu giderecek, kafalarındaki neden, nasıl, niçin sorularına cevap verecek kitaplar sunmak çok önemli. Çünkü çocuklar 4-5 yaşında özellikle az önce de vurguladığım gibi çok fazla soru soruyorlar. Sözcüklerin anlamını sordukları gibi dünyaya dair, dünyayı anlamaya yönelik de çok fazla soru soruyorlar. Neyse ki onların bu meraklarını giderebilecek oldukça fazla çocuk kitabı var. Birazdan bunların örneklerini göreceksiniz. Yine yer bildiren ifadelerle ilgili sözcükler içeren, bu kavramları içeren kitaplar ve okuma sırasında da bu kavramlara dikkat çekmek çok çok önemli olacaktır. Yine değerlerle ilgili olarak iyi, doğru veya kötü, uygun olmayan davranışlar ve bu davranışların sonuçları ile ilgili bir takım hikayeler içeren kitapları sunabiliriz. Bunlar hakkında çocukla konuşabiliriz. Tabii ki hani bunun böyle olması gerekiyor, bu yanlıştır, bu doğrudur gibi ifadelerden ziyade çocuğa sen bu konuda ne düşünüyorsun, sen olsan ne yapardın, sence yaptığı doğru mu, yanlış mı gibi sorular sormak gerekiyor. Yine bu yaşa özgü bir takım problemler olabilir. Ayrılık anksiyetesi, karanlık korkusu gibi. Bu korkuları da bu korkularla çocuğun baş etmesini sağlayacak özel temalı kitaplar da yine bu dönemde çocuğa sunulabilir.
Evet, bu dönemde önerebileceğim bazı kitaplar. Burada gördüğünüz gibi özellikle TÜBİTAK serisinde çok güzel bu neden, nasıl, niçin sorularına cevap veren kitaplar var. Bilim serisinde ya da korkularla ilgili kitap örneklerini de burada görüyorsunuz. Gelelim 5-6 yaşa. Artık bilişsel gelişimde sayı saymanın ötesinde birden 10'a kadar basit toplama çıkarma işlemleri yapabildiklerini görüyoruz. Resimdeki ayrıntıları fark ediyor. Bunlarla ilgili konuşuyor. Artık kurduğu cümleler çok daha uzun oluyor bu dönemde. Kendisinden çok bahsediyor, deneyimlerinden, çevresinden bahsediyor. Dinlediği bir öyküyü size anlatabiliyor. Dil gelişiminin oldukça ilerlediği bir yaş dönemi. Evet, yine benzer becerilerin bu dönemde artık oldukça geliştiğini görüyoruz. Bu dönemde arkadaşlık ilişkileri önem kazandığı için dostluk, arkadaşlık temaları içeren kitapları çocuğa sunmak çok önemli. Sayma, toplama gibi temel matematik becerilerini içeren yine çocuk kitapları var. Bunu öykülerle anlatan, bunlar sunulabilir. Bu dönemde çocuk okula da başlayacağı için yine çocuğun özgüven gelişimini, benlik saygısını destekleyici, işte karakterleri daha azimli, zorluklarla baş eden, pes etmeyen karakterleri olan kitapları, öyküleri sunmak çok çok önemli. Evet, başka ne söyleyebiliriz? Bu dönemde yine çocuk artık kendi öyküsünü anlatabileceği için ve birazcık da resimlere bakarak kendi öyküsünü anlatabilecek bir beceriye de sahip olduğu için yine resimli kitaplar, yani kelimesiz, yazısız resimli kitaplar, kelimesiz kitaplar sunulabilir. Bu kitaplar aracılığıyla da çocuğun kendi hikayesini oluşturmasını teşvik edebiliriz. Yine prososyal becerileri destekleyen kitaplar, paylaşma, sorumluluk, işbirliği gibi becerileri yansıtan karakterlerin bulunduğu kitaplarda bu dönemde sunulabilir. Burada da 5-6 yaş grubu için önerdiğim kitaplar var. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak, şimdi çocuğa görelik kavramı çocuk gelişiminde sıklıkla kullandığımız bir kavram. Çocuğa görelik kavramını çocuk kitapları içinde kullanıyoruz. Yani bir kitabın çocuğa göreliğini belirleyen bir takım kriterler, gelişim süreçlerini göz önüne aldığımızda aşağı yukarı bunlardı. İyi kitap nedir, ne değildir, nitelikli bir kitabı nasıl ayırt ederiz? Bunları da yine sunumun başında verdim. Dolayısıyla doğru kitabı seçtiğimizi farz ediyorum bu bilgilerle, bu bilgiler ışığında. Peki sadece doğru kitabı seçmek yeterli mi?
Değil tabii ki. Doğru kitabı doğru yöntemle çocukla buluşturmak çok önemli. Ne olabilir bu doğru yöntem? Doğru yöntem dediğimiz şey aslında çocuğa kitabı nasıl sunduğumuz. Yani eğer biz kitabı çocuğa sıkıcı bir şekilde sunarsak ya da çocuğu kitap okuma aktivitesine bakış açısını sıkıcı bir şekilde böyle bir bakış açısıyla bakarsak biz kitaba, çocuk da ona sıkıcı bir aktivite gözüyle bakacak. Dolayısıyla öncelikle biz kitapların keyifli olduğunu ve kitap okumaktan ne kadar keyif aldığımızı çocuğa göstermeliyiz. Bu aktiviteden öncelikle biz keyif almalıyız. Bu çok önemli. Ve eskiye baktığımız zaman, yani geleneksel okuma yöntemlerine baktığımız zaman nasıldı? İşte çocukları etrafımıza toplardık ya da yanımıza oturturduk ve kitabı baştan sona durmadan okurduk. Ya kitabın başında ya da kitabın sonrasında çocuğa sadece sorular sorardık ama artık bu yöntemi değiştirdik ve artık çocuğun aktif olduğu bir okuma süreci, çocuğun liderliğinin izlendiği bir okuma sürecini gerçekleştiriyoruz. Bu yöntem de etkileşime dayalı kitap okuma yöntemi. Burada az önce de vurguladığım gibi çocuğun liderliği, çocuğun aktif olduğu bir süreç ve çocuğun soruları üzerinden ve bizim çocuğa sorduğumuz sorular üzerinden etkileşimin sadece kitap okuma öncesinde veya sonunda değil, süreç boyunca devam ettiği bir sunum yöntemi. Bunu burada açıklamayacağım. Bu başlı başına özel bir konu. Sadece bahsetmek istedim. Bir taraftan da yine çocuğa sorular sormak demişken kitap okuma sırasında çocuğun düşünme becerilerini destekleyici, onun işte yaratıcı düşünme becerilerini, eleştirel düşünme becerisini destekleyen sorular sormakta yine kitap okuma sürecine zenginlik katacak yöntemlerden biri. Evet, şimdi etkileşimli kitap okumaya tekrar dönecek olursak bu ne demek, ne anlama geliyor bunu tanımlayalım. Çocuğun sözel dil becerileriyle sözcük bilgisini geliştirmeye hedefleyen yetişkin ve çocuğun beraber etkileşimli olarak kitap okudukları bir süreci ifade ediyor. Yani buradaki tanımdan da anlayacağınız üzere çocuğun dil gelişimini maksimum düzeyde destekleyen bir okuma yöntemi. Yani yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor. Geleneksel okumayla etkileşimli kitap okumaya dayalı yapılan müdahaleler arasındaki fark, etkileşimli kitap okumada farklı gruplarda yapılan çalışmalar bu çocuklarda sözcük dağarcığının arttığı, sözel dil becerilerinin geliştiğini gösterir durumda.
Çünkü geleneksel okumadan farklı olarak etkileşimli kitap okumada ne yapılıyor? Çocuk liderliği izleniyor. Çocuk okuma sırasında aktif ve yetişkin çocuğu uygun sorularla yönlendiriyor. Yetişkin ve çocuk arasındaki etkileşim okuma süresince devam ediyor ve bu okuma geleneksel okumada olduğu gibi performansa dayalı değil, anlamaya dayalı bir okuma. Yani diğerinde bölünmeden, sanki böyle sahnede bir oyun temsil ediyormuşçasına bölünmeden akıcı bir şekilde okumak söz konusuyken burada çocuğun mesela anlamadığı bir sözcük duyduğunda durmak, onu açıklamak ya da işte orada karakterin karşılaştığı bir problem durumunda o noktada çocuğa soru yöneltmek veya resimlemede, resimlerde gördüğü ve bilmediği bir nesneyi çocuğa açıklamak, çocuğa onunla ilgili sorular sormak, bu ne, sence ne işe yarar gibi. Burada anlamaya dayalı bir okuma tipi mevcut. Ve bu sayede de biz ne yapıyoruz? Çocuğun az önce de bahsettiğim gibi sözel dil becerilerini, ses bilgisel farkındalığını, yazı farkındalığını, yazıya ilgi duyma halini, harf bilgisini destekliyoruz ve tüm bunlar baktığınız zaman aslında akademik becerilerin temeli olan erken okuryazarlık becerileri. Biz çocuk kitaplarını bu açıdan da işlevsel olarak kullanabiliyoruz. Gelelim üst düzey düşünme becerilerini destekleme sürecine. Şimdi eğer elinize nitelikli bir çocuk kitabı alıp incelediyseniz o kitapların <laughs> bazılarının böyle basit düzeyde felsefe kitapları gibi temalar içerdiklerini görmüşsünüzdür. Yani düşünme becerilerini geliştirme konusunda da çocuk kitaplarının oldukça işlevsel olduğunu düşünüyorum. Yine bununla ilgili de pek çok araştırma mevcut. Nedir bu üst düzey düşünme becerileri? Yaratıcı bakış açısı geliştirme, eleştirel düşünme, problem çözme, soru sorma, açıklama yapma, doğru kestirim ve çıkarımda bulunma gibi pek çok üst düzey düşünme becerisini destekliyor ki bu becerilerin birçoğu da aslında 21. yüzyıl becerileri olarak andığımız beceriler. Yani çocuklarda geliştirilmesi gerekli, uygun gördüğümüz becerilerden bazıları. Yine bu becerileri de çocuk kitapları ile ilgili, hikayenin içeriğinde yer alan olayla, karakterle ilgili açık uçlu sorular sorarak, işte düşünme becerilerini destekleyici sorular sorarak bu saymış olduğumuz becerileri de yine çocuk kitaplarıyla geliştirmiş oluyoruz. Şimdi sunumun sonuna geldiğimde yine sevdiğim bir sözle başlamıştım. Sevdiğim başka bir sözle bitireyim. Çocuklarınızın zeki olmasını istiyorsanız onlara masal okuyun. Çocuklarınızın daha zeki olmasını istiyorsanız onlara daha da çok masal okuyun diye Einstein'ın sevdiğim bir sözüyle bitirip teşekkür ediyorum sizlere.
Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz gibi gönlünüze göre bir bölüm kazanırsınız ve üniversitede keyifli bir şekilde o bölümü okursunuz diyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz.